Herkese merhaba diyerek çok mutlu bir şekilde açmayı ben de isterdim. Ama yükseliş beklerken dibinde dibini gördük. Çoğu kişi bozduramadığı gibi ben de bozduramadım ve içeride kaldım. Son zamanlarda en sık duyduğumuz kelime HODL. HODL'un kelime anlamı nereden geliyor ve hayatımıza nasıl girdi ve şu sıralar niye bu kadar çok sık duyuyoruz? Bugün bunları konuşacağız. Evet, HODL kelime anlamıyla aslında hold'dan yani İngilizceden tutmak anlamına geliyor. Peki nasıl HODL oldu? 2013 yılında, o zamanlar tabii bu kadar çok kaynak yok, işte borsalar aktif değil. Bitcoin Talk formunda Game Quibi adında bir tane vatandaş tam kız arkadaşıyla buluşacakken borsalara bakıyor, dibinde dibini görüyor ve adam kendini alkole vuruyor. İçkiliyken kız arkadaşından da buluşmayalım deyip tribi yiyince adam o hırsla, o sinirle yazıyor, ben bozdurmayacağım. Coinler ne kadar düşse de ben bozdurmayacağım. O kafayla da I am hold yerine I am hodl yazıyor. Ardından bu I am hodling yani ben tutacağım anlamıyla birlikte kripto para piyasasında artık bir gelenek haline geliyor. Ve hodl kelime anlamıyla birlikte kripto para piyasasında yani belli bir süreye kadar tutmak anlamını içeriyor. Yani siz bir coin'e karar veriyorsunuz, ben bu coin'i aldım, ne olursa olsun bozdurmayacağım diye belli bir süre tutma anlamına geliyor. Ki son olan düşüşlerde de çoğu kişi bu HODL mantığıyla devam ediyor. Ama peki hala HODL her zaman mantıklı mı? Nasıl mantıklı? Ne kadar mantıklı? İşte bugün bunu tartışacağız. Çünkü evet, geçmişe baktığımız zaman yüksek miktarlarda kar oranları mevcut ama yüksekten aldığımız 65 bin dolardan aldığımız Şubat aylarında aldığını düşünen bir kişinin hala bozdurmadıysa şu an yüksek oranda zararda 30-33 bin dolarlara gördü. Hatta grafiklerden son bu haftanın kripto para piyasasında fiyatlar ne? Major coinler ne? Hadi gelin hep birlikte onları inceleyelim. Bitcoin 36.624 dolarlarda, Ethereum 2433 dolarlarda, Solana 93.76 dolarlarda, AVAX 66 dolar, BNB 372 dolar ve diğerleri de o şekilde gidiyor. Genel hacme baktığımız ise Bitcoin piyasa hacmi %42 kapsıyor ve diğer kalan kısım ise altcoin'lere yerini alıyor. Şimdi hatırladığım kadarıyla en sonlarda Bitcoin 42.000 43.000 dolar civarlarındaydı. Ethereum 2800-2900 dolar civarlarında. Solana 200 dolarları görmüştü.
BNB 650 dolarlara görmüştü. Yani yüksek fiyatlarda hakimdi. Ve hatta şöyle yapalım. Şuradan önce göstermiştim. Bir ay önce almış olsaydık bu coinleri nasıl olacaktı? Hep kar ettiğimizi gösteriyorduk. Şimdi zarar ettiğimizi de gösterelim aslında. Bir ay önce Bitcoin almış olsaydık %20'lik bir zararımız vardı. Ethereum almış olsaydık tam %40'lık bir zararımız mevcuttu. Solana'ya baktığımız ise %52, BNB %32'ye yaklaşık, AVAX %43 ve Luna'ya baktığımız zaman ise %35, ADA'da %28'lik kayıplar mevcut. Dogecoin'e baktığımız ise %23, Ripple %34 zararları görmüşüz. Bir ay önce alan bir kişi için. Pekala bunu şöyle yapalım. Bir ay önce değil de atıyorum bu yılın başında ya da Kasım'da alalım. Yani Kasım 2022. Kasım'da alan birisi ise %35, Ethereum %43, Solana %54, AVAX %42 gibi yüksek meblağlarda zararlarımız mevcut. Tam 2 yıl önce almış olup hala tutmuş olsaydık Bitcoin %91 kar, Ethereum %302 kar, BNB %1000 kar. Yani <laughs> Atom %509, ADA %523 kar. İşte tam da burada başlıyor. Yatırım, yatırım, yatırım. Sürekli yatırımdan bahsediyoruz. Aslında coinler için bir yatırım yapma şansımız var. Eğer geçmiş tarihlere baktığımız zaman 2 yıl önce alan birisi ki yatırım 2-3 yıllık bir mantık biçer. Bir şey alırsınız ve 2-3 yıl boyunca onu köşeye koyarsınız mantığıyla ilerlerseniz böyle de bir karlar mevcut. 2 yıl sonra ya da 3 yıl sonra yine bu şekilde karların garantisini tabii ki de kimse veremez. Ama önemli olan bizim her zaman dediğimiz olay şu. Evet, HODL, ama HODL yaparken de yemyeşil böyle bir piyasada satıp düştüğü zaman tekrar alıp o aradaki değişimden kazanç sağlamak. Ve şöyle ki kimse en dibi yakalayamadığı gibi kimse en yükseğe de yakalayamaz. Yani ne demek bu? Kimse en dipten alamadığı gibi kimse en yüksekten de satamaz. Dolayısıyla eğer belli bir süre HODL yaptıysak ve yüksek meblağda karımız varsa tamamını değil de belli miktarda satma olayı yapılabilir. Oradan da en azından kar ve zararları nasıl karı parçalarsak zararları da aynı şekilde kademeli yaparak bu şekilde parçalı parçalı işlemler yapma şansımız var. Tabii ki de ben söylüyorum, birçok uzman söylüyor, o söylüyor, bu söylüyor, bir şeyler söylüyor ama unutmayın ki yatırımda tamamen yalnızsınız. Yani bu gibi işte ben de hani yeni, ben de hani tam oldum demiyorum asla. Sürekli kendimi geliştiriyorum. Bir şeyler öğreniyorum. Başka yüksek analizciler var. Teknik ya da işte temel analizciler var. Hiçbir zaman tam oldum demeyip Aslında tamamen araştırmaya devam edip ve öğrendiklerimizi yavaş yavaş kademeli ve parçalı şekilde uygulayarak kar etme ihtimallerimiz var. Ama unutmayın ki yatırımda tamamen yalnızsınız. Yapacağınız eylemlerden kendiniz sorumlusunuz. O yüzden işlemlerinizde her zaman daha çok araştırıp teknik ve temel analizleri öğrenip yüksekteyken satıp düşükteyken almaya ya da stop işlemler yapma gibi birçok zayi etmeyeceğimiz ufak tefek teknik ve temel analizleri işlemlerinize sokabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.